Siz de kentsel dönüşüm üzerine konuşacaksınız bugünkü panelde. Benim şöyle bir sorum var. Bugün İzmir'de kentsel dönüşümün istenildiği kadar hızlı gidememesinin ana sebebi nedir?
İzmir depremi her deprem olduğu gibi bize birçok şey öğretti. Tabii kentsel dönüşüm artık Türkiye için olmazsa olmaz. Buna hazırlıklı olmak ayrı bir önem taşıyor. Kentsel dönüşüm sadece tek boyutlu bir olay değil. Sadece ekonomik değil. Aynı zamanda bir şehir planlamasını da gerektiriyor. Çünkü deprem sırasında gördüğümüz en önemli hatalardan biri deprem öncesi yapılan hatalar, deprem sırasında yapılan, deprem sırasında oluşan hatalar, deprem sonrası yapılan hatalar. Deprem öncesi doğru bölgelere, doğru binaların yapılması, doğru zeminlere, doğru binaların yapılması ayrı bir konu. Doğru proje, doğru malzeme ve doğru uygulama, bu üç unsurun da bir yerde olması ayrı bir konu. Dolayısıyla biz binalarımızı yenilerken bu daha önce yaptığımız hataları yapmamak üzere bir takım önlemler almalıyız, denetimleri artırmalıyız, kurallar koymalıyız. Baktığımız zaman 5 katlı bir binayı yeniden yapmaya kalktığımızda yeni maliyetlerle eski mal sahiplerine büyük yükler geldiğini gördük. Bu yüklerin mutlaka paylaşılması, azaltılması ve o bina yapacak olan müteahhit arkadaşlarımıza da destek olunması gerekiyor. Aksi takdirde insanlar daha önce oturdukları eve giremeyecek duruma geliyorlar. Bu konunun tabii yeni bir takım yönetmeliklerle, uygulamalarla düzeltilmesi lazım. Bu tabii konuda çalışılıyor. Birçok bölgede daha önceden 5 katlı bir binaya 7 kat imar izni verilerek müteahhitin de eli kolaylaştırılıyor. Bu gibi çözümlerin hızlandırılmasıyla kentsel dönüşüme de hız verileceğine inanıyorum.
Bengi Hanım merhabalar. Bugün 2 sene önce ne yazık ki Güneydoğu bölgemizin neredeyse tamamını etkileyen depremi hem anmak için hem de İzmir'i bu durumda ne kadar hazır ne kadar değil görmek için toplandık. Acaba İzmir, standart olarak İzmir depreme ne kadar hazır diye sormayacağım ama şu soruyu yöneltmek istiyorum. İzmir'in yapı stoğunun Tekrar ayağa kaldırılması, daha doğrusu kentsel dönüşümle daha zararsız hale getirilebilmesi için önümüzdeki en büyük engel nedir?
Evet, biliyorum bu soru en çok merak edilen soru. En çok ilgimizi çeken şey de rakamlar, çok iyi anlıyorum. Ancak biz inşaat mühendisleri olarak bu büyük yıkıcı depremin ikinci yıl dönümüne günler kala aslında şöyle bir felsefeyle yola çıktık bu etkinliği hazırlarken. Kentsel dönüşüm yeni yapacağınız binalardan başlar arkadaşlar. Yani bugünden itibaren bina stoğumuza yeni eklediğimiz yapılarımızda eğer hatalarımızı en aza indirgersek, yenilerine eklemezsek elimizdeki yapı stoğuyla mücadele etme şansımız da o kadar başarılı olur. Dolayısıyla bizim bu iki günlük etkinlikteki amacımız yalnızca buluşmak, bir araya gelmek değil, buradan çıkaracağımız net somut adımları tarifleyerek ilgili kurumlara, kuruluşlara önerilerimizi iletmektir.
Evet, bugün Duran Sargut'la beraberiz. Depremin ikinci senesinde İzmir kentsel dönüşüm anlamında ne noktada, sorunları neler, biraz onlardan bahsedeceğiz. Merhaba Duran Bey.
Merhabalar, kolay gelsin.
Acaba İzmir kentsel dönüşüm noktasında nerede, şu an istenen noktanın neresinde ve İzmir'de kentsel dönüşümün yavaş ilerlemesini, beklenenden daha da yavaş ilerlemesinin önündeki en büyük engeller nelerdir acaba?
İzmir kentsel dönüşümde maalesef sınıfta kaldı. 2012 yılı Sayıştay raporlarına baktığımız zamanlar İzmir yapı stoğunun %60 ile 65'inin dönüştürülmesi gereken yapılar statüsünde olduğu noktasında 2012 yılında 6306 sayılı kanunun yürürlüğe girdiği tarihten bu tarafa bugün itibariyle 24.154 tane risk yapı tespiti yapılmış ki bu İzmir genelinde baktığınız zamanlar İzmir yapı stoğunun 904.000 olduğunu düşündüğümüzde çok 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 altında. Şöyle İzmir'deki kentsel dönüşümün yavaş ilerlemesinin en büyük etkenlerinden bir tanesi yüklenicinin bulunamaması, finansın noksanlığı ve hukukun bu konuda yetersiz kalması. Finans noktasında Kentsel Dönüşüm Başkanlığımızın Dünya Bankası'yla yapmış olduğu irtibat neticesinde Dünya Bankası'nın kredisinin İzmir'e gelmesinde çok büyük etken sağladı ve şu anda konut başına 2,5 milyona kadar 0,69 180 aylık bir kredi kullandırılması söz konusu ve bu şu anda başkanlığımız tarafından kredi akışı sağlanıyor. İzmir'in kentsel dönüşün ilerlememesinin en büyük sebeplerinden bir tanesi hukuk. Hukuk maalesef 6306 sayılı kanunu tam manasıyla bilmiyor. Ve ihtisas noktasında da böyle bir mahkemenin kurulması çok elzem ve kaçınılmaz. Eğer biz bu ihtisas mahkemeleri kuramazsak kentsel dönüşüm noktasında hala şu andaki bıraktığımız yerde kaplumbağa hızıyla yavaş yavaş gitmeye çalışırız ki bu İzmir için depremin, olası bir depremin olmasının muhtemel olduğu bir İzmir'de çok büyük bir acı sonlara sebebiyet verir. İkincisi de rantın paylaşılamaması. İnsanların orada rant noktasında hep biraz daha bir tık fazlasını, bir tık fazlasını istiyor.
Biz İzmir'de deprem olduktan sonra şunu yaşadık, şunu gördük. Yani insanlar canhıraş içerisinde bizim proje alanlarımızın dışındaki yerlerle ilgili müteahhitlerle anlaşmaya vardığında çok düşük meblağlarla anlaşıldı. Sene 2020. O zamandan bu zamana baktığınız zaman da yapım maliyetlerinde %400'lere, %500'lere varan bir artış oldu. Ve o zamanki yapılan sözleşmeler kadük kaldı. Yüklenici yapamayacağını ve bu işi ihalesini yapan kişiler de bundan fazla ödeyemeyeceği noktasında bir çaba içerisinde. Ve şu anda müdürlüğümüzde en büyük sıkıntının fesihle ilgili müracaatların çok fazla olması. Dolayısıyla bunun ivedilikle çözülmesi lazım ki İzmir özelinde kentsel dönüşüm yol alabilsin.
Çok teşekkürler Duran Bey.
Ben teşekkür ederim.